Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tüplü mangalda test ediyoruz tavuk. Tavuk pişiriyoruz bugün. Tavuk pirzola pişiriyoruz. Biraz yağlı bir balık etimiz. Arkadaşlar daha ilk şeyi şu kadar bir yağ attı. Şu kadar bir tavuk pişirdim. 2 kilo kadar bir miktar. Hala da pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten Simline adı. Burada şeyinizi pişirebilirsiniz. Açayım sizin için de burayı. Şöyle bir yer. Evet, kapatayım. Çok şey olmaya başladı. Orayı açınca çok duman atıyor. Evet, böyle bir şey. Bir pirzolayı, 1 kilo pirzolayı 15 dakika 20 dakika kadar bir şeyde pişiriyor. Arkadaşlar kesinlikle duman çıkarmıyor diye söylenmeyin. Kızıyorsa almayın. Yani bakın kaderin yani iyi bir dumanı var. Çok o kadar olmasa da müşterilerimiz illa müşterilerimiz kızıyor diyorsanız.